Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korkunç öğretmenden kaçacağız. Evet, nasıl bir oyun ben de bilmiyorum. Ben açıkçası... Aa. Hocam merhaba. Aslında hoca tatlı birisi. Ama <laughs> robot olduğu için çok sıkıntı. Da. Benim karakterim niye böyle ya? Of. Hocam merhaba. Ne diyor bayan? Yani ben kimi rahatsız ettim? Söyle. Oha. Söyle bana. Ben kimi rahatsız ettim? Aman be. Öf. Aha. Hoca beni dövecek. Aa! Yangın varmış. Kaç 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 kaç. Yangın mı vardı ya? En son yangın yoktu diye biliyorum. Allah. <laughs> Ben... Hocam biraz yavaş gider misiniz? Ana. Nereye gideceğimi buldum bu arada. Aa. Ne diyecektim söyleyeyim mi? Bu bayan ya. Erkekler tuvaletine giremez. Nerede bu? Gitti, bana ne? <laughs> Of. Ne Speedrun. Speedrun işte. Okulun altlarında niye böyle yerler var ki? Yani niye? Çok saçma değil mi ya? Ya bu ne ya? Of. Aa. Niye kırıldı bu? Ya. Ha tamam, ben anladım. Puf puf yapacaksın. Sonra puf puf yapacaksın. Nasıl ya? Ya oha, diken diken koyuyorsanız öyle olur hocam. Ne biçim hocasın sen? Ha. Ya hayır ya. Of. Niye ayı kapanları var? Anne ayı kapanları. Daha kötü hatta. <laughs> Kafamıza ya. Bir pervaneden ne olabilir ki? Aa, basketbol. Ya futbol istiyorum ben. Futbol da oynanılır aslında. Şöyle bir rövaşata çeksen. Tam da ben buradan... Aha. Ablam dur dur dur. Ya dur. Ya dur. Tamam lan. İnşallah. Aha. Burası erkekler tuvaleti, giremez. Lan ne yapıyorsun? Aa! Bu nasıl bir kadın ya? <laughs> Erkekler tuvaletine giriyor. Ya.
Kanka ama ben burayı nasıl geçeceğim? Benim kararım değil ki ama. Sinir. Aa, geçtim. Oh, geçtim. Ya hayır hayır. Her ölünce bana bir şey tavsiye ediyor. Hem zaten pasta borulardan ne geçiyor olabilir ki? Allah'ım inşallah oradan başlamaz. Hayır hayır hayır. Ha tamam. Bak yavaş yavaş sakin sakin. Çünkü saçma sapan borular var burada. Bak var ya, tam şuradan öğretmenin çıkmasını bekliyorum. Şu anda dokunduğum yerden. Neyse hızlıca gidelim yoksa öğretmen bizi gebertir. Ben niye sık çalıp duruyorum videolarda ya? Aa dur. Bak. Tek istediğim şey öğretmenden kaçmak. Yoksa okulu severim. Ördeğe dikkat. Ya burası neresi ya? Of. Ördeğe falan dikkat etmem. Ördek benim küvette <laughs> oynadığım oyuncaktır. Aa. Ne yapıyorsun evlat? Zaten ben nereden çıkacağım? Ha buradaymış. Bu ne? Oha ama ya. Zaten siyah adamım ben. Abi yuh ama artık. Ya. Oğlum bak dur. Dur. Yani en iyi Roblox oynayıcısı olmak benim için çok şey. Aa, ne yazıyor burada? Diyor ki ıslak diyor zemin diyor. Kaymayın dikkat edin diyor. Ama biraz ıslak değil ki burası. <laughs> Burası ne be? Ya burada ne oluyor diyeceğim. <laughs> Kazanın içine girdik. Bu ne be? Musluk mu bu? Ya. <laughs> Elim daha pis olur ya. Kapı açıl. Kapı. Aa, lazerler. Uçuyoruz ama biz deyince. Ya kanla bir şeyler yazmışlar. Keşke Türkçe'ye çevirsem. Çünkü ya ayı kapanı demiştim 5 dakika önce. Ayı kapanı geldi.
Hayatımdaki istediğim şeyler oluyor. Abi yuvam artık. Bu ne? Ne yapıyorsunuz oğlum? Çok güzel gösteri bu arada. Lan! Gösterinizi izliyordum. Ben ne yaptım? Ya! Lan annem bana 20 TL verdi lan. Ben gösteri izleyeceğim diye. Ne yakalıyorum lan? Bana 20 TL mi ver? 20 TL para bile değil ama olsun. Ana yağmur yağıyor. Şemsiyemiz yok ki sözümüz varsın. Aa! Oh. Kaçtım. Kanka çekil. Kanka açıl. Kanka açıl ama. Ya, açıl. <laughs> Ya of. Oh. Açıl sen de be. Nere? Ya kafeterya mı? Aa Ali. Ali. Ali yavrum dur. Ali. Ya bu ne ya? Aşçıbaşı. Bana bir tost versene ya. Acıktım. Lan yürü git. Oh gitti. <laughs> 50 saattir gitmedi. Havuz. 100 yani. Ya ben niye lağımlarda yüzüyorum ya? Of. Hayattan bıkmış olabilirim. Ama dünyadaki en iyi insan olarak hayatıma devam ederim. Kafam sıkıştı. Bas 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 bas. Oğlum. Oh güzelim. Ya burası niye karanlık be? Allah'ım. Ali gelin. Lo bir şey bir şey gel. Buradan mı gideceğiz? Yo nereden gideceğiz? Kapalı kısım. Ben sizi takip ediyorum ama. Tamam buraya gelmiş. Ne diyor? Otobüse. Aa, otobüse bineceğiz. Aa seksek var. Dur sekseksiz olmaz. 1, 2, lan. Lan dur. Ah, nasıl ya? Lan öğretmen zaten okulda da beni almadı şeye. <laughs> Burada da almıyor. Ettek. Ya git. Ya ördek. Yakışıyor mu lan? Yürü git. Kanka oradan mı geliyorsun ya? Lan neyle döveceksiniz beni? Alo. Kapılar açık.
Aa, çok komik ha. Aa, kim sürüyor otobüs? Bye. Hocam, sizi çok seviyorum. Ama sizden de nefret ediyorum. Ya ben süreceğim otobüs. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Bir yerlere gidiyoruz ama. Gidiyoruz. Çok yavaş. 20 kilometre gidiyoruz. Aa, geldik. Aç kapıyı. Bezingen bak. Burada durdu ya. Of. Ana. Nereye geldik? Çok güzel bir yere geldik. Ve burada bir sürü şeylerimiz var. Bas. Mükemmel. Oyunun bug'ını buldum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugün de korkunç öğretmenden kaçtık. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.